Merhaba arkadaşlar. Çaki ile dumanı aldık. Yine böyle bir geziyoruz. Hemen açar açmaz oyuna girdiler. Bunlar zaten açtıktan, açtıktan sonraki oyunu çok acayip oluyor arkadaşlar. Tasmaları da çıkardık bu sefer boynundan. Çünkü Çaki'nin boynunda çengelli tasma vardı. Zarar vermesinler diye birbirine. Biz de bunların böyle bir oyunlarından zevk alıyoruz arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Çok sevimli oynuyorlar. Duman ne yaptı öyle ya? Tüylerini de kabarttı baya. Ye. Aynı kutup ayısı aynı. <laughs> Kutup tilkisi mi diyeyim? Kutup kurdu mu diyeyim? Baksana. Çaki. Gel buraya. Daha köpeğini çok seviyorsun değil mi?
Hı?
Köpeğini çok seviyorsun değil mi?
Evet.
Gel konuşalım biraz. Seni biraz izleyicilerime tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar Taha. Taha kendini bir tanıtır mısın?
Ben Taha Yıldırım.
<laughs> Taha Yıldırım. Çok güzel bir kardeşimiz arkadaşlar. Çaki'nin de sahibi. İki dakikada karını hale getirdiler arkadaşlar. Ama Taha seninki hemen yeniliyor. Bir de iki ay ondan büyük. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Bilmiyorum.
Onu biraz eğitmen lazım ama. Bakımını iyi yapıyorsun değil mi?
Evet.
Ne yediriyorsun?
Ekmek, et,
Başka? Süt falan da veriyor mu? Süt vermiyorsun çünkü uyuz mu yapıyor?
uyuz yapıyor.
Eti de ama biraz haşla.
Haşlanıp da veriyor zaten.
Yoksa parazit falan yapar köpekte.
Arada bizi de götürüyorlar. Oo, süper bir hareketti. Sol kroşe mi yaptı, sağ mı diyelim. Duman yoruldun mu? Aslan Duman. Duman yorulunca hemen diş atıyor. Samet. Kendini savunmaya alıyor. Şarkı sinirlendiği zaman
Gücü de yetmiyor pek.
Lan bizi de düşürecek ya.
çok çok güzel gücü götürüyor bence. Sinirlendiği zaman görüyorsun. Bak sinirlenmesin. Duman hep baskınlık kuruyor. Bak şuraya, şuraya bak. Hanimiş oğlum? Duman. Duman fırsatı buldu mu direkt boğazına yapışıyor zaten. Şunların hallerine bak ya.
Hop.
Ta senin köpeğin yuvarlandı. Şu anda seninki diş atıyor.
Bunlar da elime bak ya.
Hadi Duman tut onu. Arkadaşlar gerçekten çok soğuk var. Ellerim de dondu. Aha, Duman az daha kuyruğunu kırıyordu Çaki'nin. Ne olacak ta bu şekilde? Ha? <laughs> Aslan ta.
Bilmiyorum. Bayılsın.
Kutup ayısı değil mi? Onu biraz daha yedir.
Hı.
Kilo alsın bayağı bir. Tam bir kutup ayısı olur zaten. Ama bu şekilde kutup tilkisine daha çok benziyor. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Bilmiyorum.
<laughs> Ha Çaki şu anda baya bir üstünlük kurdu. Aa Çaki neler yaptı öyle. Duman artık dayanamıyor baksana. Özel ders mi veriyorsun yoksa Çaki'ye? Bence sen özel dersler <laughs> veriyorsun buna. Baksana hareketlere bak. Duman yoruldun mu ne? Aslan Duman.
Abi sana bir şey söyleyeceğim ya. Sen benden biraz daha tecrübelisin bu konularda.
Ne konu?
Bu köpeğin arka ayağında bir tanesinde mamuz var, bir ayağında yok.
Nasıl yani?
Bir ayağında tek bir mamuz var, bir ayağında yok.
Duman gel bakalım.
Gel.
Duman dur.
Bak abi şu ayağında var, bu ayağında yok.
Nasıl yok ya? Öyle bir şey mi olur? Harbiden yok lan. Niye öyle?
Bilmiyorum abi, muhtemelen annesinden babasından kaynaklı olabilir.
Kardeşim ilk defa böyle bir şeye denk geldim.
Yani küçüklüğümden belli bende bir şey olmuş durum yok yani, bir kopma falan olamaz.
Allah Allah. Yok zaten böyle sürüde kullanan insanlar, adamlar daha iyi şey yapıyor. Bilir bunu. Kulakları aldıkları zaman namazları da alıyorlar. Ki taşa falan denk gelmesin diye. Köpek yani ondan sonra bir ağrı falan hissetmesin diye, ayağında toparlama olmasın diye kesiyorlar da. Duman'da ilk defa böyle bir şey gördüm.
Evet abi, ben de ilk defa gördüm.
İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum.
Hadi gidelim.
<laughs> Bu da bir enteresan bir şey Samet, yani ne bileyim. İlk defa böyle bir şey gördüm. Tek namazlı Duman. Belki daha iyi bilen abilerimiz falan olursa yorumda belirtirlerse seviniriz arkadaşlar. Çünkü ben ilk defa böyle bir namazlı olayıyla karşılaşıyorum. Bir ayağında var, birisinde yok arkadaşlar. Daha önce belki başkaları da denk gelmiş olabilir böyle bir olaya. Şuranı karının hale getirdiler. İki dakikada ya. Vay vay vay.
Ama görüyorsun değil mi? Sinirlendiği zaman Duman baş edemiyor. Akbaş'ın gücü. Çok güzel bir köpek yani, ben çok beğeniyorum. Bazı arkadaşlar yorumda demiş işte akbaşlar böyle tüylü olur mu falan diye de. Olanları da vardır galiba. Pişt, pişt, pişt. Duman tüylerini kabarttın oğlum, hayırdır? Ha?
Yavaş yavaş gel.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yavruları böyle gezdireceğiz. Daha yaşına girmemiş bunlar. Gözlüler akbaşı. Ta yoldan çık, araba geçsin. Poyraz. Aç oynasınlar.
Bırakıyorum.
Bırak bırak.
Dur. Durun oğlum ya.
Taha'yı sinir etmeyin, durun.
Hadi. Çenge bak.
Taha yıktılar seninkini.
Kalkar.
Ha?
Kalkar.
Taha nasılsın?
İyi.
Köpeğini gezdiriyorsun.
Evet.
Seninkini hemen yine kirlettiler.
Evet. Temizlenir değil mi? Ha.
Birazdan da kara basarlarsa temizlenir. Ya Poyraz'la Duman birbirini tutuyorlar. Akbaş'ı bozdular bayağı. Kuyruk muyruk da indirdi arkadaşlar. Poyraz hayır. Poyraz biraz yaş yaş olarak onlardan büyük olduğu için gerçeğe sarıyor.
Dur.
Poyraz dur.
Ben uzaklaşayım da benden destek. Poyraz gel.
Poyraz'ın huyu çok kötü ekte.
Ne yapacağı belli olmuyor.
Kuyruğa bir de kasıklara girdiği için karşı köpeği direkt bozuyor yani.
O köpek dumana şey yapıyor, o da dumanı koyuyor işte. Kıskanç.
Baksana gerçek.
Poyraz.
Nasıl kirlettiler ta bunu? Ha?
Lan bu nasıl bir oyun ya?
Mesela
Ha? <laughs> Şuna bak şuna. Ne diş atıyor.
Ananın küçük diş atıyor ya.
Evet. Ama Poyraz'a dönmüyor, görüyor musunuz? Poyraz yoksa
Poyraz'dan korkuyor.
neredeyse Poyraz kadarlar.
Hadi aşağı doğru.
Poyraz hastalık geçirmeseydi bayağı büyürdü.
Yani.
Gel. Gel oğlum gel.
Hadi biz aşağı doğru gidelim.
Gel. Burada bayağı çamur.
Hadi abi gidelim.
İşte geliyor.
Bir ay sonra Poyraz hiç dumana güç yetiremeyecek, göreceksiniz. Şu anda en küçükleri duman olmasına rağmen hepsini tek tek basıyor. Daha seninki kurt hareketleri yapıyor. Ha? Yoksa kurt mu bu?
Zaten kurt var ya.
Arkadaşlar bu şekilde gerçeğe çevirseler büyüdükleri zaman karşıdaki köpeği bayağı bir bozabilirler. Şimdilik oyun yapıyorlar ama daha bunu eve götürdüğün zaman güzel bir yıka bunu.
Su hava soğuk.
Yani o zaman bir bezle falan sil yani, bayağı bir kirlendi çünkü.
O kendi kuruyor ya.
Kuruyor mu öyle?
Evet.
Baksana bayağı bir kirlendi yani beyaz olduğu için.
Kendi kuruyor üstüne. Kuruyor kalıyor.
Baksana bayağı bir kirlendi ta. Bunların oyunları da böyle işte. Dumanla çok güzel oynuyorlar ama Poyraz araya girdiği zaman ortalığı biraz bozuyor.
Gel Duman gel. Aslan Duman. Çaki. Çaki'nin ismini değiştirmeyi düşünüyor musun? Çaki güzel mi?
Evet.
Güzel güzel kalsın öyle. Gel. Sen bayağı bir eğitim veriyorsun bence.
Evet.
Bakıyorum da göğüs falan da atıyor ta. Ama istersen bir bezle falan biraz sil. Beyaz olduğu için kirlenmiş bayağı.
Gerek yok.
Gerek yok mu?
O ki kara yatıyorlar. İşte.
Köpeğin rengi mi zaten abi? Bembeyaz.
Aynen. Ama çamurlar bir bitseydi bu kış bayağı bir mahvetti bizi. O zaman tertemiz gezerler. Ta seninki tilki falan boğar mı?
He?
Tilki falan boğuyor mu seninki?
Gördüğünde var.
Yaka...
Daha önce boğmuşluğu var mı veya kovalamışlığı?
Yok mu?
Yok.
Sen bence bize anlatmıyorsun. Biz duyduğumuza göre seninki tilki bayağı bir yaralamış ama kaçmış tilki diyorlar. Doğru mu?
Doğru.
Nerede oldu bu olay?
Bizim orada.
Tavuklara geldi değil mi tilki?
Evet.